Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.
Cemal, dostum. Görüşmeyeli epey oldu. Yaşlanmışsın.
Cemal öldü başkan. Afran yaşlandı. Ama sen Cemal'i diriltmeye niyetlisin galiba. Ölüleri ve anılarını birlikte rahat bırakacaktın hani.
Fatih'in buraya gelmesini kastediyorsan buna engel olmaya çalıştım.
Sen bana bu görevi verirken gençliğimi, ömrümü, bütün varlığımı istedin. Vatan için dedim, gözümü kırpmadan kabul ettim. Karşılığında bir tek şey istedim senden, bir tek şey.
Fatih senin gibi inatçı. Senin gibi gözü kara. İsviçre'ye diplomat olarak atanmıştı. Gitmeden birkaç gün önce kaymakam öldürüldü. Bileti yırttı attı. Ne dediysem dinletemedim. Bir türlü ikna edemedim.
Aileme göz kulak olmanı istedim senden. Yıldız'ı, Fatih'i benden uzak tutacaktın. Sen emir verdin, ben isimsiz bir mezara girmeye göze aldım. Ama şimdi oğlum bildiğim Fatih yanı başımda. Biricik kızım Yıldız yanı başımda. Elimi uzatsam dokunurum onlara. Elimi uzatsam her şey mahvolacak. Ona ne söyledim?
Senin bir hain olduğunu.
Elif, ne yapıyorsun orada?
Ee, Otto bir bekleyebilir misin? Bir saniye.
Niye kilitledin kapıyı?
Otto bir saniye ver bana.
Ne yapıyorsun orada?
Bir saniye açacağım hemen.
Beklemek istemiyorum. Hemen açar mısın bu kapıyı lütfen?
Açıyorum.
Elif. Hemen açar mısın bu kapıyı lütfen? Elif. Ne yaptın burada?
Açamadım. Niye açamadım? Çünkü ne oldu biliyor musun? Hastane giriş kartımı kaybettim. Buraya geldim belki burada düşürmüşümdür diye. Neyse bir bardak su içeyim dedim. Sürahi aldım elime. Sürahi elimden kaydı. Bayağı üstüm başım ıslandı. Neyse. E tabii şey de yapamadım. E, kapıyı da kilitledim. Hani biri gelir üstümü değiştiririm diye.
Masaya dökülmedi. Neyse burada kağıtlar var.
Yok gelmedi. Masaya hiçbir şey gelmedi çünkü hepsi üstüme döküldü.
Buldun mu?
Neyi?
Ya giriş kartı.
Ha, aa, yok bulamadım. Herhalde yolda düşürdüm ben. Öyle oldu. Neyse yenisini çıkartırım. Sorun değil. İyi geceler.
İyi geceler.